Başbuğ, merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Helin Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başbuğ. Bursa'da Fethullahçı terör örgütünün hücre evi olduğu iddiasıyla bir ev basılıyor ve içeriden sarı ve kırmızı yelekler çıkıyor. Şimdi sarı yelekleri zaten aylardır konuşuyorduk Fransa ile Paris'le birlikte. Hani bu tabloda akla şu soru işaretini getiriyor. Cumhurbaşkanı'nın da burası Paris değil, gereğini yaparız sözlerini de hatırlayınca acaba FETÖ'nün Türkiye'de Paris benzeri bir hareketlilik yaratmak gibi bir planı, bir çabası olabilir mi ve bunun yapmak için kimlerle işbirliği yapabilir? Yoksa şu anki mevcut durumu bunu kendi başına yapmaya yeterli mi?
İzleyenleri saygıyla selamlayarak sözlere başlayayım. Şimdi bahsettiğimiz örgüt zaten başından beri bu kirli yapılarla iç içe geçmiş durumda. Zaten bu kirli yapıların oluşturduğu bir örgüt. Dolayısıyla Gezi olayıyla Fransa'daki sarı yeleği veya Fransa'daki sarı yelekle bizim bu ele geçen sarı yeleği birbirinden ayırmanın imkanı yok. Ayırırsanız hata edersiniz. Çünkü hani o bahsettiğimiz bir güç odak var, dünyaya yön vermek isteyen neokon yapı dediğimiz, bunların hepsi işte bu bahsettiğimiz yapılar tarafından organize edilmiş ve sahaya sürülmüş olaylar. Dolayısıyla Fethullah Gülen hareketini öyle Türk içinde kendi kendine filizlenmiş, işte farklı niyet ve maksatla ortaya gelmiş bir örgüt olarak görmemek lazım. Bu bahsettiğimiz neokon kanadın bana göre elindeki en büyük koz FETÖ'ydü ve BOP dediğimiz projede giremediği İslam dünyasına girmek için kullandığı çok kullanışlı bir argümandı. Ama şükürler olsun ki işte 15 Temmuz ve sonrasında meydana gelen olaylarda bu yapı, o yıllardır dantel gibi örülen yapı bir anda çorap söküğü gibi geldi ve artık sonuna yaklaştığımız bir yapı haline dönüştü. Ki keza şu son Suriye ile ilgili gelişmeleri de FETÖ'yle birlikte okumak doğru bir mantık olur. Çünkü Amerika ile ilişkimiz Trump'ın son tweetine kadar öncesi ve sonrası diye ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Ben bu Trump'ın son iki gündeki çıkışından itibaren Amerika ile olan ilişkilerimizde gerek ekonomik, gerek siyasi, gerek askeri çok farklı boyutlara geleceğimiz kanaatindeyim. Sayın Başkanımız Erdoğan da bunun zaten işaretlerini konuşmasında verdi ve zannediyorum önümüzdeki günler FETÖ'nün teslim sürecine kadar gidecek çok enteresan günlere şahitlik edecek. Çünkü bizim bu ülkeyle olan sıkıntılarımız 5-6 maddede toplanıyor ve bunların her an çözülmesi de an meselesi bu son siyasi yaklaşımla. Dolayısıyla gerek Fransa'daki olaylar, gerek işte sizin az önce habere konu yaptığınız görüntüler asla ayrı ve münferit düşünülmemeli. Çünkü içteki ve dıştaki mihraklar, bakın dikkat edin, eş zamanlı devreye girdiler. Fransa'daki olayları abartarak, tıpkı Gezi'deki gibi reklamını yaparak taşıyan haber ajansları oldu. Fox gibi narenciye dediğimiz cinsi Washington olan portakal türü söylemlerle de halk sokağa davet edildi. Keza birçok Cumhurbaşkanımızın sanatçı müsveddesi olarak adlandırıldığı haklı olarak kişiler de halen bu tarihe devam etmekteler. Ama bu devlet bir Afrika devleti veya bir muz cumhuriyeti değil. Kanunları uyguladığı terörleri var ve savcıları, hakimleri var. Ümit ediyorum onlar devreye girer ve bu doğrudan halkı sokağa davet eden, tahrik olan, halkı isyana teşvik olan suçlar karşılığını muhakkak görmesi lazım. Vicdanlarda rahatlamak adına. Ümit ediyorum bunların hepsi bir bir yerine gerçekleşip gelecektir. Çünkü o ele geçen yelekler Avrupa'daki bu yangını Türkiye'ye sıçratmak adına yapılan çok planlı çalışmalar ki keza hatırlarsanız haberlere de konu olduğu diye hatırlıyorum. Sosyal medyada internet üzerinden satış yapan şirketler bir anda sarı yeleğin fiyatlarını neredeyse yok denecek kadar bir seviyeye düşürerek adeta halkı bu yöne teşvik etmeye çalıştılar. Ama şükürler olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onu oluşturan ana unsuru millet bu konulara artık çok uyanık ve vakıf. Yani biz bu dereden akan suları çoktan geçmiş durumdayız. Ne halk böyle bir oyuna gelir ne de o bu şer yolda yürümek isteyenler amaçlarına ulaşabilirler. Böyle görmek lazım.
Peki şunu da size soralım. Şimdi geçen hafta FETÖ'nün kritik ismi Kemal Batmaz cezaevi güvenliğinden sorumlu albayı tehdit etmişti. Bunun da haberleri vardı. Aslında tüm bu yaşananlara da baktığımız zaman FETÖ'ye yönelik operasyonlarda devam ederken yine de FETÖ'nün darbe hayali hala diri diyebilir miyiz? Yani hala böyle bir umutları var mıdır? Ne dersiniz?
Kesinlikle var umutları ama zannediyorum o dünden itibaren ciddi oranda hasara uğramış durumda eğer akıllarını kullanıp biraz geleceği görmeyi becerebilirlerse. Şimdi FETÖ'nün örgüt elemanlarını cezaevinde bir arada tutmanın mantığı şuydu. Bunlara sürekli moral motivasyon anlamında işte hurafelerle, gece rüyamda gördüm, geldi, şunu yapacak, yakın zamanda şunlar olacak gibi hep beklentiye sokan vaatlerle örgüt çözülmeden ayakta tutulmaya çalışıldı. Bunda başarılı oldu mu? Kısmen. Çünkü ben son zamanlarda artık yani bu sürecin de önemini yitirdiğini ve çözülmelerin arttığı yönünde aldığım ciddi bilgiler var. Dolayısıyla örgütü zaten çözülmeden ayakta tutmak için bu tür vaatler hep örgüte dikte edildi. Başta da işte o biraz medyatik anlamda da öne çıkmış olan kişiler üzerinden. Dolayısıyla bu söylemlerin cezaevlerinde ve sahada hiçbir karşılığı yok. Ancak örgüt elemanlarını ayakta tutabilme adına yapılan maksatlı söylemler, bunların zannediyorum şu son gelişmeden sonra bütün ümitleri yıkılmıştır. Çünkü o bahsettiğimiz, yani o FETÖ dediğimiz neokon yapının kanadı çöktü. İşte Trump'ın Amerika'daki yaşadığı siyasi süreç zaten bunu net olarak gösteriyor. İngiltere'nin, İsrail'in, Fransa'nın, teröre çok destek veren Almanya'nın Trump'ın bu çıkışına karşı feryatları ve çaresizce haykırışları da bu yüzden. Dolayısıyla Orta Doğu, özellikle Orta Doğu ve Türkiye yakın dönemde çok önemli gelişmelere gebe olacak bir sürecin içerisine girmiş durumda. Ve bunun da önderliğini yapan Sayın Erdoğan. Çünkü benim şu son gelişmelerde okuduğum o, Putin'le Sayın Erdoğan'ın birebir ilişkiye götürdüğü çok önemli bir süreç var. Ve şimdi bu süreci aynı şekilde Sayın Erdoğan Trump'la da oluşturmak üzere. Bundan sonra birebir özel görüşmeleri, telefon görüşmelerini çok sıkça haber yapacağız. Ve bu sürecin sonunda da nihai nokta Türkiye ile ekonomik ve askeri anlamdaki bütün sorunları çözmek. Bu sorunların başında da imam kılığına girmiş Amerika'da bulunan papaz, bizim talep ettiğimiz papazın iadesine kadar gidecek bir süreç.
Peki.